Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dan the Man'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümde herhalde şu solumda gördüğünüz olan boss'la savaşacağız. Çok sıkıntı olacak. O zaman hemen şöyle zaman kaybetmeden başlayalım Dan the Man'ımıza. Arkadaşlar bu bölümden çok korkuyorum. Boss bizi öldürebilir. Boss'un ne yapacağı belli olmaz. Atlayalım buraya. Şöyle. Bir dakika. Şurada bir gizli alan var gibi geldi. Yok. <coughs> Arkadaşlar. Arada öksürebilirim. Kusura bakmayın onun için. Biraz hastayım da. Şimdi evet, oyuna girer girmez dövüşe başladık. Allah. Şöyle sana da al. Al sana. Hadi sana da hop hop. Hadi bay bay. Allah arkadaşlar. Bunlar çok sıkıntı. Bunlar bizim canımızı bayağı götürüyordu. Hayır. Hadi. Oh. Tamam. Aa. Arkadaşlar bu köpeklerden kurtulmak da çok zor. Canıma bakın. Ölün, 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 ölün. Ha, şu elmayı yiyelim. Şu elmayı da yiyelim. Bir dakika. Şuradan yukarıdan. Ya burada bir sürü yer var ama hem buraya gidiyoruz. O zaman biz bir şuraya gidelim. Sola. Allah. Ya böyle gizli alan mı olur be kardeşim? Oo, roket. Allah. Git. Git. Hadi. Oh. Arkadaşlar canımıza bakın ya. Hop. Tamam. Atladım. Oo. Orada bir tavuk gördüm.
Yes, yedim. Burada da bir gizli nesne mi var? Evet. Sanki biz buralara oynamıştık gibime geliyor ama yok ya, oynamamışız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Sana al, al. Hop. Gel buraya. Hayır, o uçarak geçiyor. Öl. Şu elmamızı da alalım. Oo, yanlışlıkla bunu kullandım ya. Şunları da alalım. Buradan mı gitsem? Bak kardeşim. Bana öyle hareketler yapma. Al. Şöyle yukarı yapalım mı? Oo. Bunu sonra mı almaya gelsem ya? Dur. Şurada biraz canımı azaltayım. En azından işe yarasın arkadaşlar. Şimdi alabilirim. Aa. Allah. Pardon arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ya? Ha. Kayıt yerine gelmiş tam. Buradan gideceğim. Ha, anladım. Hayır. Hadi Allah, yine atlayamadım. Evet arkadaşlar, sonunda geçtim. 2 saat uğraştım ben arkada. Sizi kanser etmek istemedim.
Ama onu almam lazım. Çok yakında kalıyor. Arkadaşlar benim onu almam lazım ama. Yemek. Ha yemeği. Bir kere daha istiyorum. Ver bir kere daha. Hop. Ha, kapattı artık. Yeter. Geçti. Burayı da aha köpekler de geldi. Oh be. Gizli nesne yok. Yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok hastayım bu aralar. O yüzden az video geliyor. Ya, çıkamadım bir. Şuradaki şeyi kıramıyor mu ya? Yuh be kardeşim. Hop arkandayım. Omen gibi, Omen gibi, Omen gibi korkuturlar.
Arkadaşlar bu arada ben bir tane gönderi paylaşmıştım. Mert'in kanalına video geliyor diye. Arkadaşlar onda neden gelmiyor diye soranlar olmuş. Arkadaşlar Mert onu yanlışlıkla kayıttan silmiş arkadaşlar. Yani kayda almamış videoyu. O yüzden kayda almadığı için onu tekrar çekip size tekrar gönderi atacağım. Mert'e yarın video gelecek diye. Mert'in kanalına. Belki benim kanalıma da gelebilir ama büyük ihtimalle Mert'in kanalına gelecek. Ah be arkadaşlar, onlar kırılmıyormuş. Tek onları denemek için oraya gittim. Ve tekrar geri dönüyorum. Aa, bir dakika. Şurada bir yer var. Bir dakika. Şimdi şuradan geçelim. Şurayı da atlatalım. Yuh kanka, sen oradan nasıl çıkmadın ya? Hop sana da görüşürüz. Hop bir daha görüşürüz. Ne? Hop bu kadar görüşürüz artık. <coughs> Allah arkadaşlar, ben çok yanlış bir şey yaptım gördüğünüz gibi. Allah. Canım da çok az. Şöyle. Şöyle. Hepsini. Sana illa bunu yapmamız gerekiyordu değil mi? Allah. Öl artık. Hadi.
Oo, ne yaptın be kardeşim? Arkadaşlar buranın korumaları da bir değişik. Kafa attı üstüme. Gizli nesne. Yuhu. <coughs> Oh be, çok lazımdı şu an. Alalım. Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Allah. Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar. Hayır ya. Neredesin sen? Allah! Arkadaşlar! Bu neden ölmüyor? Dirilme iksiri kullandık. Arkadaşlar bu çok zor. Adam daha ölmedi bile. Ha, sadece kafasından hasar yiyor. Okey. Ya hem köpeklerden kaçmak hem bunu kovalamak. Hayır. Arkadaşlar. Öldük. Neyse tekrardan başlayabiliyoruz. Benim buradan birkaç tane daha almam gerekiyor.
Bu sefer olacak. Lan! Hayır! Son anda. Oo arkadaşlar buralar çok sıkıntı. Arkadaşlar ben köpekleri mi öldüreceğim, boss'u mu öldüreceğim belli değil. Tamam, can azaldı, can azaldı. Bekle lan sen. Allah niye öyle gidiyor arkadaşlar? Hadi. Hadi ya, boss bölümü bu. Hayır. Öl artık, öl. Sakin ol Çınar. Yapabilirsin. Hiçbir şey yok. Hayır. Of ya, olmadı ya. Yine olmuyor ya. Kaç dakikalık oldu? 18 dakika. Ne gülüyorsun lan?
Hayır. Şimdiden dirilme iksiri kullanamam. Dirilme iksiri tamam. Benim canım ondan. Ya hayır ya, sıkıştırma beni bir şurada. Gıcık. Tamam, iki tane şey sıktım. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar canım çok az. Hayır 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 hayır. Gidin. Hayır ya arkadaşlar, canı çok azdı. Çok yaklaşmıştım ya. Olamaz. Çok yaklaşmıştım. Keşke füzemi köpeklere kullanmasaydım. Ama o zaman da ölecektim ya. Tekrardan aynı işlemi yapmamız lazım. Keşke iki tane dirilme iksirim olsa. Tamam, şu suya çok dikkatli olacağım. Of. Ne yapıyorsun be kardeşim, deli misin? Arkadaşlar çok az kaldı. Füzelerimi elime almalıyım. Şöyle bir tanesini kullandım bunlarda. Arkadaşlar çok az kaldı. Dirilme iksirim var daha. Hadi. Hayır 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 hayır. Çok zaman kaybettim. Hadi. Öl, öl artık. Ölsene be kardeşim.
Artık son şeyimi sende kullanacağım. Hadi. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Yes! Arkadaşlar sonunda. Sonunda öldürdük. Oh. Sonunda be. Kral nerede? Tuvalette mi demek istedi? Ya arkadaşım. Ne oluyor ya? Biz kralı mı bulmaya çalışıyoruz? Evet, kanalizasyona girişimiz başarılı. Arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Çok zorluydu gerçekten. Bayağı acaba diğer bölümün sonu, boss'u ne olacak diye düşünüyorum. Bu bölüm bu kadar. Şöyle bir 250 altınımızı alalım. Güçlendirmemizi de yapalım. O güzel. Tamam. Bu nihai. Arkadaşlar o çok pahalı olduğu için onu almayacağım. Sonunda kanalizasyona geçtik. Kanalizasyonun boss'unu bir kere yenememiştim. Hatta hiç yenememiştim kanalizasyonun boss'unu. Gerçekten çok zordu. Ama bunu başaracağız birlikte. O zaman kanalizasyon bölümümüzde görüşürüz. Bay bay.